Esselamu Aleyküm kıymetli hayırseverlerimiz. Hayvanlarımızı gördüğünüz gibi alanımızın bir kısmını çitlerle kapattık. Hayvanlarımızı burada muhafaza edeceğiz inşallah. Kurban günü de bu kesim alanında keseceğiz tekrardan, görüyorsunuz. Şu karşısı bizim kesim alanımız. Kesim, parçalama, paketleme alanı olacak. Elhamdülillah bizler kurbana hazırız. Desteklerinizi bekliyoruz. Sizlerden gelen kurbanlarınızı inşallah bu kesim alanımızda keseceğiz inşallah. Gördüğünüz gibi arazimiz oldukça geniş, büyük. Burada da hayvanlarımız yüzülüp parçalanacak inşallah, paketlenecek ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimize de dağıtımını yapacağız. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim ne hayır murat istekleriniz varsa ikram eylesin. Orada kamyonlar eşliğinde köylere dağıtımını gerçekleştireceğiz. Arazimiz geniş bir şekilde fıkıh şartlarına uygun.